Çeke çeke ben bu dertten ölürüm. Seversen Ali'yi değme yareme. Ali'nin yoluna serim veririm. Seversen Ali'yi değme yareme.
Güler Duman ve Özlem Özdil'in birlikte seslendirdikleri Yollarına Kar mı Yağdı albümü çıktı. Tüm müzik marketlerde.
Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Yeşil başlı telli turna, şimdi bizim elden uçtu. Aklımı başımdan aldı.
İyiye değil, en iyiye sahip olmak için. Next, Next Star.
Doğru, dürüst, ilkeli, seviyeli yayıncılık başladı. Cem T V canlı yayında. Herkes tartışıyor, herkes eleştiriyor, herkes bölüyor, parçalıyor. Ama kimse çözüm üretmiyor. İşte Cem T V'den çözüm getiren bir program. Çözüm ne? Çözüm ne? Çok yakında Cem T V'de başlıyor. Sizden istemesi, bizden söylemesi. Sercan ve Sinan hafta içi her akşam Bizden Söylemesi programıyla Cem T V ekranlarında sizlerle buluşuyor. Siz istekte bulunacaksınız, onlar geniş repertuarları ve canlı performanslarıyla istediğiniz türküleri ekranda sizin için söyleyecekler. Hafta içi her akşam Sercan ve Sinan'la Cem T V'de Türkiye doyacaksınız.
Mervan'ın elinden parelense de. Bugün nalan efkarı Doldur meyhaneci bir daha doldur. Doldur meyhaneci
Allı turnamdan sarı geline, makaram sarı bağlardan Ordu'nun derelerine, zaman içinde bir hikayeden kopmuş ya da hikayesi unutulmuş olan türkülerimiz, Aynur Haşhaş'ta türkülere yolculukta gerçek değerini buluyor.
Yollarım kaldım çaresiz oy çamlı
Türk halk müziğinin büyük ustaları, ozanlarımız Aynur Haşhaş'ın konuğu oluyor. En duygulu ezgiler, Aydın'dan Sivas'a, Ordu'dan Adana'ya tüm yörelerimizin türküleri, türkülere yolculukta sizlere ulaşıyor. Türkülere yolculuk, her çarşamba akşamı canlı yayınla Cem T V ekranlarında. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz. Alevi, Bektaşi, Mevlevi İslam inancının uygulaması olan Cem'i tanıtmak amacıyla Cem Vakfı Alevi İslam Din Hizmetleri Başkanlığı tarafından yirmi altı Kasım iki bin altı Pazar günü İzmir'de yapılacak Cem'e tüm halkımız davetlidir. İrtibat telefonlarımız sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir seksen dört on dört, sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir seksen dört on altı, İzmir için sıfır iki yüz otuz iki iki yüz otuz dokuz kırk beş elli dokuz.
Sevgili izleyiciler, kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdi. Devletin kuruluşu, devletin hangi ilkelere göre işleyeceği ve yurttaşlarıyla olan ilişkilerini bugün çok değerli bilim adamı Profesör Doktor Mehmet Ali Kılıçbay kardeşimle birlikte işlemeye gayret ettik. Ve e, diyordu ki laiklik ilkesi Türkiye'de uygulama biçimi bir takım sorunlarla karşı karşıyadır. Ve oradan müsaade ederseniz devam edeceğiz. Sevgili hocam buyurun.
Teşekkür ederim. Ee, şimdi <laughs> ben aslında bu kadar sizin kadar yumuşak söylememiştim. Yani laiklik ilkesi <laughs> Türkiye'de uygulanmıyor demiştim. Ee, Bir kere laiklik ilkesinde yurttaşlarımızın, e, sevgili seyircilerimizin şunu her şeyden önce kavramaları gerekiyor. Din, dini inanç, her türlü inanç, sadece dini inanç değil. Yani aşk da bir inançtır. Bir kızı veyahut da bir erkeği insanlar beğenebilirler. Ama bu tamamen insanın kendisine özgü bir şeydir. Başka birisi beğenmeyebilir.
İç alemiyle, iç dünyasıyla.
İç alemiyle, dini inanç da böyledir. Tamamen bireyseldir. Herkesin Tanrı ile ilişkisi veya ilişkisizliği, inancı veya inançsızlığı, bunu bir e, kurum çerçevesinde algılaması tamamen onun özelidir. Ve kamusal bir mesele değildir. Yani dinin kamusal bir mesele olmadığı anlaşılmadığı sürece laikliği Türkiye'de inşa etmek mümkün değildir. Kamusal bir mesele değildir. Kamusal bir mesele olmadığı için de kamusal açıdan düzenlenmesi laiklik ilkesiyle doğrudan doğruya çelişir. bin yedi yüz doksan beş Fransız Anayasası sizin çok iyi bildiğiniz üzere şunu diyor. Devlet, cumhuriyet diyor hatta, hiçbir dini e, resmen tanımaz. Hiçbir dine yardım etmez. Yani onu finanse etmez. Hiçbir dini de batırmaz. Hiçbir inancı da batırmaz. Yani croyance diyor, inanç anlamında söylüyor bunu. E, hepsine eşit uzaklıktadır. Sayın Başbakanımız kalktı geçen gün e, bütün mezheplere eşit uzaklıkta durmaktır dedi. Ne demek bütün mezheplere? Yani İslam'ın bütün mezheplerine. Onu da kastetmiyor aslında. Sünni mezhepler aslında onu da kastetmiyor. Hanefiliğe eşit uzaklıkta durmayı kastediyor. Yani Alevilik onun kafasında yok.
Yok.
Şimdi bir ülkede eğer Diyanet İşleri Başkanlığı varsa ve bu Diyanet İşleri Başkanlığı sadece belli bir dinsel zümrenin dini ihtiyaçlarını herkesten toplanan, bir havuzda toplanan vergilerle sağlıyorsa, bugün dört bakanlık bütçesine eşit bir bütçesi var Diyanet İşleri Başkanlığı'nın. O zaman o ülkede zaten laiklikten daha ağasından itibaren söz etmek mümkün değil. Yani biz dini özel alana taşımadığımız sürece e, kamuya hadim dernek olarak, kamuya yararlı dernek olarak kabul edip nasıl diğer kamuya yararlı derneklere devlet yardım yapıyorsa bunlara da yardım, doğrudan kendi bünyesinin içinde bulundurma değil de yardım yapma biçiminde algılamıyorsak zaten laiklik olmaz. <clears throat> Devlet e, daha bizim Hristiyan yurttaşlarımızın ruhban okulunu açmakta bin bir türlü zorluk çıkartırken altı yüz altı yüz ellinin üzerinde İmam Hatip Lisesi açmışsa o zaman burada gene laiklik ilkesinden bahsediyoruz. Üstelik ruhban okulunu da şey için istiyorlar. Yani kendi masraflarını kendileri karşılıyor. E bunların din adamı ihtiyacı yok mu bizim Hristiyan yurttaşlarımızın? Bunlar din adamı yetiştirmeyecekler mi? Nasıl bir ibadetlerini yapacaklar? Niçin mani olunuyor?
E, bütün Hristiyan yurttaşlarımız din adamı ihtiyacını ya dışarıda okuttukları çocuklarına yaptırtıyorlar ya da dışarıdan doğrudan doğruya din adamı ithal ediyorlar. Yahudi yurttaşlarımız din adamını nerede sağlıyorlar acaba? Bir tane şey var mı burada? Ee, Yahudi şey din adamı yetiştiren bir okul var mı? Bırakın devletin kurmasını. Yani kendilerine kurdurtuyorlar mı? Süryani yurttaşlarımız ne yapıyorlar? Kiliseleri bile yok. Ödünç verilen kiliselerle idare ediyorlar. Ama Türkiye'de yüz binin üzerinde cami var. Alevi köylerini siz benden daha iyi biliyorsunuz. Zorla cami yapıyorlar. Şimdi Türkiye'de laiklik yok. Laiklik olmayınca ne oluyor? Laiklik olmayınca inanç özgürlüğü de olmuyor. Halbuki laiklik ilkesinin birinci temel prensibi, başlangıcı, A'sı inanç özgürlüğüdür. Yani e, Başbakanımız ve partisinin diğer önde gelenleri ikide bir bu sözü söylüyorlar. İnanç özgürlüğü, katılıyorum. İnanç özgürlüğüdür laiklik. Ama Türkiye'de acaba inanç özgürlüğü var mı? Yani siz Alevi cemaatinin çok önde gelen e, bir önderisiniz. Acaba Türkiye'de Aleviler hala iki bin altı yılında ben gönül rahatlığıyla ben Aleviyim diyebilme özgürlüğüne kavuşabildiler mi Türkiye'de?
Hayır. Açık, net, hayır.
Açık net hayır. Çok çeşitli şekillerde aşağılanıyorlar, e, şey oluyorlar, e, daha haklarını kaybediyorlar, göreve getirilmiyorlar. Bir takım hurafeler üretilmiş Aleviler çerçevesinde bunlarla mücadele edilemiyor e, gibi. Bunların daha ağırını Hristiyan yurttaşlarımız yaşıyor. Süryaniler yaşıyor, Yahudi yurttaşlarımız yaşıyor. Bakın geçen gün e, Mine Kırıkkanat hanımefendi e, Vatan Gazetesi yazarlarından bir olayı dile getirdi. Türk Hava Yolları hosteslik sınavı yapıyor. İki tane bayan yurttaşımız kazanıyor. Kendilerine çantaları ve üniformaları da veriliyor. Fakat sonra bunların Yahudi oldukları anlaşılıyor ve işe başlatılmıyor.
Allah Allah.
Evet. Yani bu şeye gazetede yazıldı ve tekzip de edilmedi. Yani sınavı kazandırılıyor. Kazanıyorlar sınavı. Boyları, postları uygun, <clears throat> performansları uygun. Şimdi bunlar arızi olaylar değil, münferit olaylar değil. Bunlar bir zihniyeti açık eden olaylar. Yani Türkiye'nin bir dini olsun isteniyor.
Yani lütfen sözünüzü unutmayın ama sizi teyiden daha vahim bir olayı da anlatayım. Çünkü Musevi yurttaşlar bir kişi de olsa aynen katılıyorum sözünüze ama daha olayı çarpıcı biçimde ifade etmek için Alevi yurttaşları alın.
Tabii. Boyutu büyük.
yirmi yirmi beş milyon insandan bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Avrupa'daki on on beş yani on beş devletten neredeyse daha büyük nüfusları var. E peki bir tane valisi yok Alevilerin. Yani Alevi kökenli. Bir tane emniyet müdürü yok. Emniyet müdürü bir tane yok.
Bir tane müsteşarı yok.
Bir yerlerde eleniyorlar.
<laughs> Hayır. Yani burada olay şu. Yani çok ağır, çok vahim bir bakış açısı. Bu ülkeyi yöneten
Peki ben size bir soru sorayım. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bir tane Alevi yurttaşımız çalışıyor mu?
belki bir çaycı vardır diye sorduk.
Çaycı attılar.
Çaycı da yok mu?
Çaycı yaptılar. <laughs>
<laughs> Yani bunları bile e, gülerek karşılıyoruz. E, belki de doğrusunu yapıyoruz.
Ama bu acı bir gülümseme.
Ama acı bir gülümseme. Yani düşünün, bir ülkede bu kadar tarafkirane bir yaklaşım, bir uygulama düşünülebilir mi?
İşte bu laiklik olmadığının göstergesi.
Ol, tabii. Yani yurttaşlar, şimdi onun için diyorum, yani anayasanın sorunu yok. Anayasada bir sorun yok. Anayasada yurttaşlar eşittir diyor kanunlar önünde.
Ama bazıları daha eşit.
Evet ama uygulamaya bakıyorsunuz. Yok ha, bu niye çok ağırdır biliyor musun? Bir hakaret niteliğinde. E demek ki bunların zeka düzeyi ancak muavinliğe kadar müsait. Muavinliğe kadar gidebilir. Vali muavini var çok. Komiser muavini var çok. Emniyet müdür muavini var çok. Ama bürokrasinin karar merciinde Alevi yok. Ya peki bunlar aynı coğrafyada aynı suyu, aynı ekmeği yiyip içiyorlar.
Aynı katkıda bulunuyorlar, aynı vergiyi veriyorlar. Hatta belki daha fazla vergi veriyorlar. Ama
Yani o kadar ağır bir çelişki içinde ki Türk toplumuyla onun elbisesini oluşturan anayasası.
çok ama halkımızda da var. Ee, sizin de vardır. Çok sayıda Yahudi dostunuz. Benim de var.
Var.
Şimdi bunların e, hanım olanlarının şöyle bir şikayeti var. Diyorlar ki biz bu topraklarda Müslümanlardan daha eskiyiz. Gerçekten öyle. Yani şeyler, e, Yahudiler kökü Bizans'tan da eskiye, Rumlardan da eskiye dayanan bir varlıkları var.
Öyle midir?
Türkiye topraklarında, evet.
Yani ben bin dört yüz doksan ikiden itibaren İspanya'dan getirilen, evet getirilenleri biliyorum ama demek daha önce var.
Hayır, o sefaratlar, şeyler, İspanyol Yahudiler yok, çok eski
Var çünkü haklısın. Niye biliyor musun? Teyiden söyleyeyim sana, yani o zaman ek bilgi vermiş olayım. Mevlana döneminde <clears throat> Mevlana'nın sohbetlerine
Yahudiler de katılıyor.
en az Müslümanlar kadar Musevi ve Hristiyanlar gelirmiş.
E daha Osmanlı kurulmadan e, yani Yahudiler var. Osmanlı zamanında da Şeyh Bedrettin isyanında Torlak Kemal bir Yahudi dönmesidir mesela şeyin.